Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulü, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Allah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkı Medet. Tarikatuna suhba ve hayır fil cemiyye. Allah Azze ve Celle bizim takatımızı getiremeyeceğimiz şeyleri teklif etmez. Yapabileceklerimizi teklif eder. Sen yaptığın şeyler onlardır. Makbul olan ya makbul olmayan onlardır. Yapmadığın ya içinden geçirdiğin şeyler onlara hesap yoktur. Yani insan, şeytan insanın aklına çeşitli, çeşitli şeyler getirir. Onlar yapmadıktan sonra hiçbir hükmü yoktur. Nasıl rüya görürsen, kötü rüya görürsen, onu da kimseye söylemesen, onda bir hükmü yoktur hani. Onda korkmaya gerek yok. İş dışarı çıkıp lisanla yahut elle, ayakla, nereden olsan bir şey kötülük yaparsan o vakit sen hesaba çekilirsin, cezanı yersin. Yok insan içinde olanlar için dışarı çıkmadıktan sonra, kimseye söylemedikten sonra onun bir şey yok, hiçbir cezası yok, hükmü yok. Onun için insan rahat olması lazım. Müslüman rahat olması lazım. Kendine fazla lüzumsuz şeyler koymasın, yük almasın. Rüya da aynı şekilde kötü rüya görürsen kimseye söyleme. Rüyalarını da iyi tabir etmeyin, insanlara söylemeyin. Çünkü nasıl tabir açıklanırsa öyle oluyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam onlar yalan rüya söyledikleri halde onu tabir edince öyle çıktı. Onun için buna da dikkat etmek lazım. İnsanlar rüyada her gece kötü şeyler rüya anlatma.
Onu anlatmadıktan sonra hiçbir hükmü yok. Çünkü rüyalar çeşit çeşittir. Onu iyi tabir eden insan varsa tabir eder. Yoksa sen kendine kalsın. Hiç başına iş açma. Allah muhafaza etsin. Allah hayırlara vesile etsin. Allah'a şükür Rabbimiz yüklemez diyor. La yükellifullah nefsen. Kendi kimseye takatı olmayan yükü yüklemem diyor Allah Azze ve Celle. Allah'a şükürler olsun o şeylerden dolayı. Yoksa her düşündüğümüze şey olsaydı, ceza yapsaydık zaten işimiz kötü, hiç kurtulamazdık. Allah'a şükürler olsun. Rahimdir, Rahmandır o kendisi. Ve minallah tevfik. El Fatiha.